Evet arkadaşlar, ilk Türk İslam Devleti'nde kültür ve medeniyet konusuna devam ediyoruz. Şimdiki konumuz ordu sistemi. Tamam mı? İlk Türk İslam Devleti'nde ordu sistemi. Hocam ilk Türk İslam Devletleri nelerdir? Karahanlı Devleti, Gazneli Devleti, Büyük Selçuklu, Babür Devleti, Harzemşahlar, Tolunoğulları, İhşidiler, Memlüklüler, Eyyubiler, Moğol İmparator, bunlar hepsi Türk İslam Devletleri adı altındaydı. Şimdi bunların ordu sistemine bakıyoruz genel. Cihat anlayışı hakimdi. Bundan önce Türklerde cihan hakimiyeti vardı. Cihan hakimiyeti Türklerin her yere yayılmasını öngörüyordu. Şimdi İslam, Allah'a inanmakla birlikte, İslam'ı kabul etmeleriyle birlikte artık biz Türkler yine etrafa yayılacaklar ama bu defa beraberinde neyi yayacaklar? İslam'ı. Türkler İslam'ı her yere yaymasına biz cihat anlayışını benimsedi diyeceğiz orduda. Peki ordu millet anlayışı gelişmiştir ve Büyük Selçuklu Devleti'nde Melikşah hükümdarının döneminde onlu sisteme geçilmiştir. Hassa askerleri, bunlar da kendi içerisinde gördüğünüz gibi 6 bölüme ayrılıyor. Ve hassa askerleri adı üzerinde hükümdarı korur. Hükümdarın çevresinde özel birliklerdir. İkta, bunlara maaş verilmiyor. İkta denilen araziler veriliyor. Gulamhane Saray, Gulamhane Saray dediğimiz böyle gulam köle demek. Annesi babası olmayan küçük yaştaki çocukları ya da küçük yaşta böyle o çocukları ailelerinden, ailesi olanlardan da ailelerinden alıp Türk bir ailenin yanına yerleştirip oranın kültürü ve adabı, gelenek ve görenekleriyle yetişiyor. Daha sonra Gülamhane'de de yatılı kalıyorlar. Ücretli askerlerdir. Ve 3 ayda bir maaş alıyorlar. Bu maaşlarına mistegane adı verilir. Sultanın sarayını koruyor. Hükümdarın sarayını, o sarayın dışında duran askerler Gulamhane Sarayı'nda yetişiyor. Tamam mı arkadaşlar? Osmanlı döneminde de bunlar devşirmelerdir. Farklı milletlerden olan çocukları küçük yaşta alıp Türk ailelerinin yanına veriyor. Gelenek ve örf adetlerine göre yetiştiriyorlar. Sonra Gülamhane'de yatılı kalıyorlar. Sonra da zaten sarayı koruyorlar.
İkta ordusu, diğer ismiyle Sipahiler, Cebure adlı asker yetiştiriyorlar. Neydi? İkta araziler veriliyordu. İşte komutanlara, o komutanlar o arazileri ne yapıyordu? Veriyordu, işliyordu. Elde edilen gelirlerin bir kısmını devlete veriyordu. Bir kısmıyla da asker yetiştiriyordu. Bir kısmını da kendine alıyordu. Ve devletten maaş almıyorlar. Ve İkta ordusu tamamen Türk ve Müslümanlardan oluşuyor. İkta ordusu İkta'dan gelen Cebeli atlı askerlerden oluşuyor İkta ordusu. İlk kez Hazreti Ömer döneminde uygulanmaya başlanmış. Büyük Selçuklu Devleti döneminde bu geliştirilmiş. Osmanlı Devleti döneminde de Sipahiler adı altında toplanmıştır. Yani İkta ordusunda o toprakların cebeli askerler, yani diğer adıyla atlı askerler yetiştiriyor, tamam mı? Eyalet askerlerine baktığım zaman melik ve eyalet valilerinin askeri birlikleridir. Melikler zaten hükümdarın oğluydu, değil mi? Onları eyaletlere, vilayetlere gönderip tecrübe kazanıyorlardı. Bunların da kendine ait askeri birlikleri var. Bunun adı da eyalet askerleri. Türkmenler genellikle uçlara, sınırlara yerleştiriliyor. Neden? Çünkü sınırların güvenliğini korumak için, sağlamak için. Yardımcı kuvvetlere baktığım zaman bağlı devletler ve beylikler var, biliyorsunuz birçok beylikler var. Savaş zamanı paralı asker gönderiyorlar savaş çıktığı zaman. Ve o dönemde neftçiler denilen düşmanın üzerine yağ döküyorlar kaleden. Kabalar ise duvarı deliyorlar o dönemde. Mancınıklar kale surlarını yıpratıyorlar orada patlatarak. Gazneliler ordusu fil ve ücretli asker bulundurmuş. Bu da düşman ordusunu dağıtmasını sağlamıştır. Türkiye Anadolu Selçuklu Devleti'nin kültür ve medeniyetine baktığımız zaman ordu sistemine yine aynı. Zaten burada gördüğünüz gibi ilk Türk İslam Devletleri'nin içinde Karahanlı, Gazneli, Büyük Selçuklu, Büyük Selçuklu, Harzemşahlı, Babür, Tolunoğulları, İhşidiler, Eyyubiler, Memlükler, Moğol, Timur değil mi? Bunlardan oluşuyordu ama bazı kaynaklarda Büyük Selçuklularda kültür ve medeniyet ya da Anadolu Selçuklu Devleti'nde kültür ve medeniyet, ikisini de ayrı başlıklar altında böyle anlatabiliyorlar. Aynı şey Türk İslam Devleti'nin kültür ve medeniyetiyle Büyük Selçuklularda kültür ve medeniyet aynı, bunun içinde veriyorum ben.
Anlaştık mı arkadaşlar? Çünkü bu devletlerin içinde en önemlisi Büyük Selçuklu Devleti olduğu için genellikle Büyük Selçuklu Devleti'nin kültür ve medeniyeti diye veriyorlar. Ama ben Türk İslam Devleti'nin kültür ve medeniyeti diyerek hepsindeki ordu sistemini anlatmış oldum. Şimdi Anadolu Selçuklu Devleti'nin kültür ve medeniyetindeki ordu sistemine baktığım zaman zaten Büyük Selçuklu'nun devamı olarak kendilerini görüyorlar. O yüzden hassa askerleri burada da var. Anadolu Selçuklu Devleti'nde de var. Hassa ordusu ne yapıyordu? Hükümdarı koruyordu, değil mi? Gulamhane saray küçük yaşta çocukları alıyordu. Türk aileleri yanına yerleştiriyordu. Gulamhane'de yatılı kalıyordu. Sonra da sarayı koruyorlardı. İkta ordusu, İkta ordusundan o topraktan elde edilen gelirle cebeli askerler yetiştirip atlı askerler yetiştiriyordu. Tamamı Türk ve Müslüman ailelerden, Türk ve Müslümanlardan oluşuyordu bu askerler, değil mi? Ücretli askerler Rum, Frank ve Ruslardan oluşan ücretli askerler var burada farklı olarak. Türkmenler burada da var. Yine Türk İslam Devletleri'nde de Türkmenler vardı. Uçlara yerleştiriyorlar sınırların güvenliğini sağlamak için. Yardımcı kuvvetler, melikler ve atabeylerinin bulunduğu vilayetlerin kendine has askeri ordusu vardı. Tek fark Anadolu Selçuklu ile Türk İslam Devleti'ndeki ordu sisteminin tek farkı Anadolu Selçuklu Devleti'nin donanması var. Bu çok önemli. Donanma komutanına Reisul Bahir Komutan denir. Donanma komutanı Melikü Sevail sahilleri Meliki denir. Ve ordu komutanına Anadolu Selçuklu Devleti'nde Emirül Ümera denir. Şurta, jandarma ve polis bugünkü jandarma ve polisi karşılığıdır. Askeri bando tabırhanede, askeri bando tabırhane denilen yerde oluşmuş ve bu zamanla Osmanlı döneminde mehter takımına dönüşmüştür. Evet, Anadolu Selçuklu Devleti ile Türk İslam Devleti'ndeki ordu sistemi bu kadar arkadaşlar. Evet, gözümüzü çok büyütmeye gerek yok. Basit, anlaşılır. Bu kadar. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim ilk Türk İslam Devleti'nde kültür ve medeniyetin sosyal yapısına bakıyoruz. Sosyal yapısına baktığım zaman sosyal sınıf ayrımı yoktur. Kesinlikle yok diyoruz. Egemenlik altında yaşayan herkese hoşgörü politikası izlenmiştir. Ve İslam kültürüyle birlikte, Türkler İslam kültürüyle birlikte artık yerleşik hayata geçmiş. Yerleşik hayata geçmekle birlikte ticaret hayatı da canlanmıştır. Karahanlı Devleti dışındaki devletler çok uluslu devlettir. Çok uluslu devlet yani imparatorluk özelliği taşır.
Din ve inanış, yani Türkler İslam'a girdikten sonra da aralarındaki dayanışma gücü artmıştır. Bakalım Türkiye Anadolu Selçuklu kültür ve medeniyetinde neler olmuş? Yani Anadolu Selçuklu Devleti deyince 1. Beylikler, 2. Beylikler ve Türkiye Selçuklu Devleti gelecek aklımıza, anlaştık mı arkadaşlar? Bu devletlerin kültür ve medeniyetindeki sosyal yapıya baktığımız zaman sınıf ayrımı burada da yok. Sadece halkın yaşam şekillerine göre şey yapmışlar, değerlendirmişler. Konar göçerler, şehirliler ve köylüler. Konar göçerler genellikle sınırlarda oluyor. Genellikle hayvancılıkla uğraşıyorlar. Zaten şehirliler şehirde yaşıyor, köylüler de köyde yaşıyor zaten. Memurlar, esnaf, tüccar ve zanaatkarlar şehir halkını oluşturur. Uğraştırır yazmışım ama oluşturur arkadaşlar. Oluşturur. Bu kadar arkadaşlar. Yani bu iki şeyi, kültür ve medeniyetini karşılaştırdığım zaman aralarındaki şey benzerlikler de farklılıklar da bunlar. Ortak yönleri daha çok tabii ki. Çünkü Büyük Selçuklu Devleti'nin devamı olarak görüyor Anadolu Selçuklu Devleti kendini. Bu yüzden de arkadaşlar ilk Türk İslam Devleti'nin sosyal yapısıyla Anadolu Selçuklu Devleti'nin sosyal yapısı bu kadar.